Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Yine oynuyoruz.
Stick Fighters oyunu yapacağız.
Başlayalım şimdi. Stick yapacağız.
<laughs> Ben hediye verdireceğim arkadaşlar.
Ben de arkadaşlar hediye verdireceğim.
İlk olarak figürlerimizi koyuyoruz.
Figür, iki tane figürümüz var.
Ondan sonra HPS'e basıp circle değil, bir saniye yanlış yaptım. Line herhalde, evet line. Şimdi
Arkadaşlar.
adamın elinde bir stick oluşturun. Ay stick demişim. Şey oluşturacağız, hediye.
Adamın elinde hediye oluşturacağız arkadaşlar. Hemen yine gidip alalım arkadaşlar. Bir tane. Herhalde yanlış yapıyor olabilir.
Evet arkadaşlar, alıyoruz.
Ablamdan şey yapıyorum. Bir tane daha.
Ay. Evet arkadaşlar, ben yaptım.
Ben de yapıyorum arkadaşlar şimdi.
Ondan sonra başka bir şey. Korve ne? Tamam, sen gel çöpe git.
Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, hediyenin böyle olması gerekiyor.
Evet arkadaşlar, hediyenin böyle olması gerekiyor.
Bunun eline de bir tane hediye yapalım.
Şimdi arkadaşlar bunun eline de 1, 2, 1, 2, 3, 4 tane alalım.
Line.
1, 2, 2, 2, 3,
Arkadaşlar, çok güzel bir uygulama, tavsiye ederim.
4. Arkadaşlar çok güzel bir uygulama. Size tavsiye ederim. Şöyle biraz uzak yapalım adamlar az. Ve yapmaya başlıyorum.
Yaptık. Ben ileri gidiyorum. Ondan sonra şey yapıyoruz arkadaşlar. Geliyoruz. Adam, hangi adamı şey yapsın?
Bulabiliriz.
Şu adam biraz gelsin. Şu hediyesini dağıtıp tekrar yapmak zorunda kalacağız.
Arkadaşlar yapıyorum.
Adamlar gelsin. Adamlar şuraya gelsin. Evet, şimdi
Arkadaşlar bozuldu benimki, o yüzden buraya koyuyorum.
ben yine ileri gidiyorum.
Ve bunu buraya getiriyorum.
Gel.
Sonra bunu düzeltiyorum.
Sonra sen de gel.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar şimdi bu adamın hediyesini bozmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar bununla bu yakın olacak.
Evet, adam da gelsin. Ondan sonra hediyeleri birbirlerine verecekler.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu ben yapıp geleyim.
Bir saniye arkadaşlar, ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben yapıp geldim. Şimdi şu birazcık düzgün olmamış, düzgünleştirelim.
Arkadaşlar ben yapıp geldim.
Sonra birbirlerine sarılsınlar.
Hediyeleri sarılsınlar.
Bir şey yapsınlar işte.
Ama ilk hediyeleri verelim.
Ben sarıldırıp hediyeleri verdim ben. İşte ondan sonra bir tane kare alacağım.
Hediyeleri verdim arkadaşlar.
Kare büyütülüyor mu? Büyütülmüyor maalesef. O zaman çöpe gidiyoruz. Neyse arkadaşlar. Bundan sonra bunları atayım.
Evet arkadaşlar, bunları atayım. Atayım.
Ay, ben ilerletmemişim.
Arkadaşlar yapalım. Yapalım. Hepsini çöpe atalım.
İlerlet. Şimdi reklam. Ne işin var? Sonra bunları ilerlettim 4 diyor.
Bunu da atalım arkadaşlar.
Bunları atıyoruz çünkü
Atıyoruz arkadaşlar. Birini yaptıktan sonra şu ileri düğmesine basmanız gerekiyor. Sonra hediyeleri arkadaşlar yapalım.
arkadaşlar şimdi ileri düğmesine basmazsanız animasyonunuz kötü olur, olmaz. O yüzden ileri düğmesine basmayı unutmayın.
İleri arkadaşlar ileri düğmesine basmazsanız animasyonunuz kötü olur.
Ondan sonra gelsinler.
Bir yerde yanlış yaptıysanız geri düğmesine basıyorsunuz arkadaşlar.
Sarılsınlar.
Ve sarılsınlar. Sarılsınlar.
Ondan sonra animasyonumuzu bitiriyoruz. Dur, şurada kalsın. Ne dön demiştim.
Sarılsınlar arkadaşlar.
Şuraya basıyoruz.
Evet.
Şuraya.
Çok uzun yapmak istiyorsanız
Ondan sonra play'e basıyorsunuz. Buradan animasyonunuzu izletebiliyorsunuz.
top oynasınlar.
Kaydedebiliyorsunuz.
Top oynasınlar.
Benim biraz kötü olmuş. Evet arkadaşlar, kaydetmek istiyorsanız save video create cancele basarsanız şey olur.
Arkadaşlar eğer getiriyor.
Şu an yüklendi.
Ya
Ondan sonra geri gidiyorsunuz.
güzel.
Arkadaşlar bu kadar yeter.
Sonra bu artıyor.
Bu kadar yeter. Görüşürüz. Bay bay.